Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, güzel, gösterişli, oldukça da basit bir oya modeli çalışacağız. E, çok hoş, e, salkımlı, güzel bir model. E, ben pembe yazma üzerine, pembe düz yazma üzerine çalıştım ama e, her renk yazma üzerine, mevlüt örtüsüne, havluya çok güzel, fulara çok yakışacak bir model. Şimdi yeşil ipim var. Farklı ip markaların iplerini kullanıyorum. Hepsi birbirine benziyor zaten. Dört katlı bükülmüş suni ipekler bunlar arkadaşlar. Mor ve pembe ve moru kullanıyorum. E, sosyete iğnesi diye aldığım iğnelerim var arkadaşlar. Belli bir markası yok. Sadece bu şekilde satılıyor ve makas yerine de tırnak makası kullanacağım ki bir yerde taşırken kesme, delinme ihtimali olmasın diye. Şimdi oyamızın yapılışına geçiyorum. Ara suyumu biraz çalışmıştım. Size tekrar göstereceğim. Arada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yedi, yedi, on dört, beş daha on dokuz tane bırakacağım. Şimdi yirminciye ipimi bağlıyorum. Biraz tülerttim ucunu, onun için paylı bağladım. Daha sonra yandaki zürafaya geçerken bir zürafa yapıyorum. Altta bıraktığım ipi de çekerek alıyorum. Üzerine geriye geldim ve ipimi kesiyorum fazlalığını buradan. Aynı yere batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Daha sonra yine aynı yere batarak bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içine geriye geliyorum. Yine aynı yere batarak pırpırımı oluşturuyorum. Aynı yere batıyorum. Yani yaptığım zürafanın içine bir tane zürafa oluşturuyorum bakın. Şimdi bu zürafanın içine geriye geliyorum ve sadece pırpır yapacağım bu sefer.
Pırpırımı yapıyorum ve bir, iki zürafa bırakıp üçüncü zürafaya batıyorum. Hafif gerdirerek ekliyorum ki yan dursun istiyorum yapraklarım, çimenlerim. Şimdi tekrar yandaki zürafaya geçiyorum. Bir tane zürafa oluşturuyorum. Onun içine geriye geliyorum ve pırpır yapıyorum. Daha sonra aynı yere batarak bu sefer küçük yapıyorum ki zürafa oluyor. İkisi de aslında zürafa. Biri büyük zürafa, biri küçük zürafa. Daha sonra onun içine geriye geliyorum ve bir tane pırpır ve daha küçüğü zürafa. Sonra onun üzerine geriye geliyorum ve pırpırımı yapıp bitiriyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üçüncü zürafama inerken ipimi gerdiriyorum burada. Yan durması için. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde ara suyumu oluşturdum. Şimdi çiçek kısmına geliyorum. üç, altı, yedi tane bırakıyorum. sekizinciye yine ipimi bağlıyorum. Şimdi burada dört tane zürafa yapacağım. beş zürafa bırakmıştım. beş zürafa üzerine dört tane zürafa oluşur. üç, dört tane zürafamı yapıyorum. Arada ipimi de yürüttüm. Şimdi ilk zürafama ipimi uzatıyorum. Yani gözeme işlemi yapıyorum. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. bir, iki, üç tane zürafa yapıyorum. Daha sonra tekrar ipimi geriye getiriyorum. bir, iki zürafamı yapıyorum ve tekrar ipimi geriye getiriyorum. Bir zürafamı yapıyorum. Şimdi son zürafamın içine geriye gelirken ara ipimi de alıyorum.
Ve ipimi sağa doğru getiriyorum. Aynı yere batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Sonra o zürafamın içine geriye geliyorum. Zürafamın içine yine batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. İki tane zürafa yaptım buraya. Daha sonra yine yeni yaptığım zürafanın içine geliyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Sonra aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. İki tane yaptım bu sefer. Buraya zürafa. Çiçeklerimi yapabilmek için küçük dal oluşturdum. Sonra ipimi uzatarak aşağıya iniyorum. Şimdi yine aynı şekilde bir zürafamı yaptım. Onun üzerine geriye geliyorum. Bir zürafamı yapıyorum. Ve onun üzerine gelip bir ve iki zürafa yapıyorum. Aşağıya iniyorum yine. İpimi uzatarak indim. İki tane dal yaptım. Şimdi en son zürafadayım. En alttaki dörtlü zürafanın olduğu yere batarak yeşil kısma bir tane köprü oluşturuyorum buraya. Bu şekilde yapraklar çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hem yukarıda durmuyor. Daha sonra yaptığım köprünün içine geriye geliyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane zürafa oluşturuyorum. Tekrar bir tane daha. Beş tane zürafa oluşturacağım buraya. Üç, dört ve beş. Daha sonra ipimi baştaki zürafaya getiriyorum. Gözleme işlemimi yaptım yine. Şimdi yandaki zürafaya geçerken bir zürafa yapıyorum. Sonra yandakine geçerken yine bir zürafa.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu sefer yine aynı yere batıyorum bakın. Biraz önce battığım yere ortada arttırma işlemi yapıyorum. Yine beş tane zürafam olacak. Eksilmeyecek. Yine beş tane zürafam oldu. Ortada arttırdığım için. Şimdi artık eksilteceğim. Deminki şu altta yaptığım küçük kayam gibi. Hepsine birer kere batıyorum. Kendiliğinden eksiliyor zaten yapraklarım. Dört tane zürafam kaldı. Bir tane zürafa kalana kadar eksilteceğim şimdi. Şimdi bir tane zürafa kalana kadar eksilttim. Onun da ucuna geliyorum. İki kez sarıyorum bu sefer. Ve yaprağımı bitiriyorum arkadaşlar. Daha sonra da ipimi buradan kesiyorum. Bitiriyorum. Şimdi işimi ters çeviriyorum. Yok pardon, ters çevirmiyorum. Bunda gerek yoktu. Şimdi alta ipimi bağlıyorum ilk zürafama, yeşilin olduğu yere. Ve sondaki tek zürafama batarak yine köprümü oluşturuyorum. Sonra alttaki bir ipi de tutarak geriye geliyorum. Yine bu yaptığım yaprağın aynısını bu tarafa çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizin yaprak kısmını tamamladık. Dediğim gibi altta olunca daha hoş görünüyor çiçekler. Tabi boşluk da olmuyor alt kısımda. Şimdi mor ipimi aldım ve ilk zürafama ipimi bağlıyorum. Buradaki ilk zürafama. Daha sonra aynı yere batarak pırpırımı yapıyorum. Daha sonra yine aynı yere batarak zürafamı yapıyorum. Hemen ipimi kesiyorum buradan.
Yine zürafamın içine geriye geliyorum. Yeşil çimenlerimde yaptığım gibi aynı yere batarak pırpırımı yapıyorum ve yine aynı yere batarak zürafamı yapıyorum. Çimenlerde yaptığım gibi. Şimdi altı tane pırpır olana kadar şurada aynı şekilde çalışacağım buraya. Evet arkadaşlar, şimdi altı tane pırpırım oldu. Baştakini biraz küçük yapmışım. Daha sonra son zürafamın üzerine de geliyorum. Pırpırımı yapıyorum ve çiçeğimin yarısını tamamlamış oluyorum. Kesemedim. Evet. Şimdi yarısını yaptım. Ters çeviriyorum işimi. Ve yandaki zürafaya, iki tane zürafam vardı. İkinci zürafama aynısından çalışıyorum ama yedinci pırpırı yapmıyorum. Sadece altı tane pırpırı çalışacağım. Evet arkadaşlar, aynı şekilde çalışarak altı tane pırpır yaptım. Ama zürafamı yapmadım şimdi burada. Diğer son zürafanın olduğu yere iğnemi batırıyorum ve çift sararak ikisini yan yana getirip diğer düğümün üst kısmına ipimi bağlıyorum. Daha sonra da buradan yine ipimi kesiyorum. Yani altı tane burada, altı tane, yedinci de ortada olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde çiçeğimi tamamladım. Bakın. Şimdi yandaki dalımın üzerine de pembe ipimle çalışacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışarak modelimi tamamladım. Bir tane açık pembe. Çok da açık değil aslında, bura biraz açık görünüyor ama bir tane de morla aynı çiçeği çalışarak, aynı motifi çalışarak sizlere bir oya modeli oluşturdum. Ütülemeden gösteriyorum arkadaşlar. Ütüsüz hali bu. Ütülediğiniz daha, zaman daha da düzgün kalıp gibi duracak. Şimdi bile çok sert. E, düğümlerimiz sıkı olduğu zaman zaten Düzgün oluyor işlerimiz. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Basit ve gösterişli bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir sizler de. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı, beğenilerinizi ya da eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlaka evde kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.